Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evinizi, mutfağınızı portakal kokuları saracak. Çünkü mis gibi kokan zerdeçallı, limonlu, e, kurabiyeler yapacağız ve sadece ve sadece yarım su bardağı sıvı yağ kullanacağız arkadaşlar. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum, iddialı bir tarif ve tarif sorduran bir lezzet. Yapım aşamasına geçecek olursak iki yemek kaşığı limon kabuğu rendesine ihtiyacımız var. Ben iki limondan elde ettim arkadaşlar. Yine, e, limonlarınız küçükse üç limondan da elde edebilirsiniz elbette. E, şöyle iyice beyazı görünesiye kadar, e, limon kabuklarımızı rendeleyelim ve rendemizi hazır hale getirelim. Üzerine yüz yirmi beş miligramlık, e, çay bardağımıza bir çay bardağı şekerimi ilave ediyorum ve bir yumurtamı. Yumurtamı large boy kullandım arkadaşlar ve, e, rendelemiş olduğum, kabuğunu rendelemiş olduğum limonlardan yarım s-, e, limonu sıktım. Gördüğünüz k-, gibi çeyrek çay bardağı kadar limon suyu ilave ettim ve üzerine bir silme tatlı kaşığı zerdeçal ilave ediyorum ve yarım su bardağı sıvı yağımı da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Diğer taraftan nişasta, un ve kabartma tozumu hazır halde bekletiyorum. Onları ilave ediyorum, etmiyorum. Homojen bir kıvam alıncaya dek sıvıları şu-, öncelikle karıştırıp hazır hale getiriyorum. Ardından bir su bardağı, e, unumu ilave ediyorum. Bir su bardağı nişastamı ilave ediyorum ve bir paket kabartma tozumu da ilave ediyorum. E, bu arada su bardağı ölçüm de iki yüz elli milimlik su bardağı arkadaşlar. E, ve elinizi hiç dokundurmadan sadece spatula ile, e, karıştırabilirsiniz. Yumuşak bir hamur olacak. Kesinlikle ölçünün dışına çıkmayın derim. Çünkü ölçünün dışına çıktığınız zaman kurabiyeleriniz çok sert olur ve, e, lezzetini kaybetmiş oluruz arkadaşlar. Bu da bir püf noktası, unutmayın. Yumuşak, ele yapışan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi nişasta anında unla beraber sıvıları böyle çekti. E, zaten, e, biraz sert hamur oldu ve artık şekillendirme aşamasına da geçebiliriz. Bu arada diğer kurabiye tariflerime de bakmak isterseniz kanalımdan, sayfamdan bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Birbirinden lezzetli kurabiye tariflerim mevcut. E, ardından arkadaşlar hamurumuzdan şöyle, e, bir ceviz kadar bezeler kopartıp diğer taraftan, e, pudra şekerimizi buluyoruz ve ardından fırın tepsimize diziyoruz. E, bir tepsi kadar çıkıyor verdiğim ölçülerle. E, artan pudra şekerini de en sonda tekrar kullanacağız. Ama bütün hamur bitinceye dek aynı işlemi uyguluyoruz.
Ardından kasemizde kalan pudra şekerimizi de hamurlarımızın üzerine bolca serpeliyoruz ve artık, e, kurabiyelerimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on dakika kadar fırınlamamız yeterli olacak. Bütün tarif bu kadar arkadaşlar. Gerçekten muhteşem oluyor. Ee, kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi fırından çıktıktan sonra ben bu aşamada, e, biraz daha pudra şekeri üzerine serpeliyorum. Sizler de böyle daha şık, daha gösterişli olmasını istiyorsanız elbette serpeleyebilirsiniz. Ee, çok lezzetli oluyor dediğim gibi. Muhakkak verdiğim talimatlara uymanızı tavsiye ederim. Ve bu şekilde kurabiyem artık servise hazır. Muhteşem, lezzetli şifa deposu kurabiyeler oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Böylelikle bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.